10 aydır ben hiç gözümden yaşı bir gün bitmedi.
Üçüncü celseden çıktık. Yargılama sürecinin uzatıldığını düşünüyoruz. Çünkü olayla alakası olmayan tanıkların dinletilmesi, olayla alakalı hiçbir görgü tanığı olmayan kişilerin dinletilmesi usul ekonomisi ilkesine de aykırı. Yargılama süreci uzatılarak Eren Yıldız'a zaman kazandırılmaya çalışıyor. Adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Hiçbir şekilde haksız tahrik gibi bir durumun söz konusu olmadığını düşünüyoruz. Fake hesaptan hala Gizem'in üstüne gidiliyor ancak Eren bizzat kendisi zaten kendisinin de kendi adına fake'miş gibi hesaplar açtığını kabul etti. Kaldı ki Eren'in tanıkları da bunu kabul ediyorken Gizem'in hiçbir fake hesap açmadığı ortada. Haksız tahrik unsuru olmadığını düşünüyoruz. Bu sebeple sanığın en üst sınırdan cezalandırılmasını istiyoruz. Kamuoyu vicdanını da düşünerek üst sınırdan ceza verilmesini istiyoruz. Adalete inancımız tam. Güzel bir karar çıkmasını bekliyoruz artık. 3 celse oldu. 3 celsedir olayla bağlantılı tanıkları dinlemekten inanın biz de yorulduk, aile de yoruldu. Çünkü görgü tanığı değil, sadece söylentiden ibaret tanıklar dinleniyor. Hiçbir şekilde Gizem'in fake hesap açtığına dair bir delil belge sunulmazken bu tanıkların bilgileri zapta geçiliyor ve tanık olarak nitelendirilmeleri bile mümkün değilken şu anda tanık sıfatıyla karşımıza çıkartılıyor bu insanlar. Bu sebeple yargılamanın bir an önce son bulmasını istiyoruz. Çünkü bu insanların da acısını dinmesi lazım artık. Kamuoyu vicdanı açısından bir an evvel karar bekliyoruz.
Bunlar her mahkemede bir yalan şahit çıkarmaya çalışıyorlar.
Tanık listesi belirtilmeden
Yani tanık listesi belli olmadan, belirtilmeden tamam.
her celse Eren Yıldız'ın yakın arkadaşlarından başka biri daha tanık geliyor.
Madem buysa ben de birkaç tane yalancı şahit bulayım, geleyim, göstereyim. Yani avukatımın dediği gibi. Yani hepsi de olası bir ibaretten konuşuyor. Fakat hepsi hiç kimse net bir şekilde gördüm, yaptım bir belgeyle olarak belgesiz, belgeyle bile olmasa kesin bir tanık olmadan, kesin bir bilgi almadan, kesin bir görgü tanığı olmadan buraya gelmiş adam yalan şahitliği yapıyor.
Bir belgeyle konuşmuyor kimse. Bir delille konuşmuyor.
Bize hoşuna gitti.
Hem bir kadındı hem bir çocuktu. Bir çocuğun öldürülmesinden bahsediyoruz. Kasten öldürme varken bu kadar alakasız tanıkların dinlenmesi, olayla alakalı görgü tanığı olmayan insanların dinlenmesi yargılama sürecini uzattığı gibi ailenin de vicdani olarak daha fazla azap çekmesine sebep oluyor. Bu sebeple karar bekliyoruz artık.
Ben onu besleyip büyütüp onu öldürsün diye 17 yaşına getirmedim. Niliklerle besledim, büyüttüm. Bir hesap yüzünden yani bir 17 yaşından çocuk öldürülmez.
Artık unutamıyoruz. Niye istiyorum? Hayır.
Biz haksız durumda değiliz ama
Karşıdaki yalan şahit gösterilen bir kişiyi sakinleştirmeye çalışırken onu iyice dinleyip de düzeltirken kendisi de